Ben Ege, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Bugün o dediğim imkansız oyunu oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar kısa özet anlatayım. Necmi Şerafettin var. Necmi topa benziyor. Şerafettin de şeye benziyor. Neydi? Şerafettin başka bir şey yani. Şerafettin kutuydu pardon. Şimdi Necmi ilk gördüğüm hikayeleri tanışma hikayesi. Ben abi bakın aynı bu yol. Ama ben basmıyorum ki. Ya vallahi basmıyorum ben. Aa! Ya şaka mı yapıyorsun ya? Ha, uzak değilmiş. İşte abi dediğim gibi önümdeydi işte, onların gidiyordu. Birden önüme çıkıverdi. Birden önüme çıktı ve çok yani ben gidiyordum. Düşmemi engelledi ve kendisi suya düştü. Sonra Necmi de bir küçük böyle dört bıçaklı bir şeylerin önündeydi. Şeyin önündeydi. Ben de tabii ki de ittirip onu öldüreceğiz zannettim ama ne oldu? Ben direkt dokunduğum anda öldüm. Sonra uzun süre görmedim. Bir de ne göreyim? Şerafettin'in abi bakın biz ben temin 11. 12.ydim. 12. bölümdeyim ama 11'de kazık yani kazık şeylerden mızrak falan kazıklardan geçtik. Ve abi orada ben anlatmıştım ama yanlışlıkla öyle bir şey oldu. Video durdu. Neyse. O yüzden baştan başladım. Şimdi dediğim gibi üstünden geçiyordum. Tam diğer tarafa, diğer kazık mızraklara dönerken onun ortada parçası vardı. Çok korktum, çok endişelendim. Çünkü ölmüş olabilirdi. Öyle bir şey olabilirdi ya. Hayır, burada hayat meselesi var. Aa! Oy oy oy, bu zor biraz. Hayır abicim, abicim. Abi uy çok kötü. Abi sen şaka mı yapıyorsun? Abi. Oyun şaka yapıyor bize. <gasps> Ya. Abi nasıl? <sighs> Sinirlenmeye başlıyorum ama. Ya daha ilerlemiyor ya.
Lan kafanı mı kırayım? Evet arkadaşlar döndüm. Temin böyle öyle kötü yani öyle sinirlenme olarak kelime söyledim ama <clears throat> bunu oyuna söylemedim abi. Ben çünkü videoyu durduracaktım. Videoyu böyle durduramadım. Sonra sinirlendim. O yüzden. Çünkü burasını geçeyim diye. Neyse abi nerede kaldığımızı unuttum. Yani konuya olarak. Bakın düz gibi gözüküyor ama yamuk. Ah! Şerafettin. Ne haber Şerafettin? Şerafettin burada ne işin var? Oh kalp. Şerafettin vermişti. Tamam. Ah. Hasan Necmi. Dur Hasan Varil olsun. Yeni kişi Hasan Varil. Arkadaşlar bu arada o öyle arkadaşlarımız izliyorsa alınmasınlar. Zaten kötü olarak demiyorum bu şeyleri. Komik olsun diye. Yani dalga olarak yani hissederlerse tabii ki de değiştir. Hop. Aa Şerafettin. Şerafettin'i bıçakladık. Ya da Şerafettin'i kafa attık. Bir de arkadaşlar bu küp abi ya. Ay küpün adı Hasan'dı. Küpün adı Hasan'dı. Küpün adı Hasan'dı. Bu arada iki canımız kaldı. Eğer burada ölürse. O sakin sakin. Bunun da yeşil kafa olsun. Aynen yeşil kafa olsun aynen. Bakın işte ilk baş bunu önünde gördüm Şerafettin'i. Arkadaşlar bir şimdi ses çıkacak. Evet ses çıktı. Duyduysanız yani o ya kendisi yapıyor valla. Hop. Biz küpü almışız. Küfü diyor. <laughs> Küpü aldık. Ah. Oha. Biz önümüzü de göremiyor. Ölmemeliyim. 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 Buraya kadar geldim. Bir can. İşte abi böyle senin krizleri. Öyle az canla geliyorsun, son canla sonra ölüyor. Sen şaka yapıyorsun.
Hadi hadi. Geçtik. İşte bu. Bu arada arkadaşlar bu video kısa olacak. 10 dakika olacak. 5 dakikada bitirdik bir bölümü. O zaman 14'te bitiyor. 13 bölüm. 14'te gelince kesin biter. O 6 dakika olmuş. Level 13. Bu nasıl? Böyle gideceğiz. Bunda nasıl, ne yapıyoruz? Ha, dur, böyle gidecekmişiz. Böyle yapabilirsiniz yani. Doğduğunuz yerin yakında ölürseniz böyle yapabilirsiniz. Şimdi ben artık ne yapayım? Whee! Geldim. Şimdi buradan buraya bir dönelim. Ama nasıl döneceğim? Hop. Ay, çok güzel yerlerden geçiyorum. Tehlikeli. Aa, yeşil kafa. Yeşil küp. Yeşil kafa. Ay, yeşil kafa. Yanlış yer. Tamam. Arkadaşlar bu arada yeşil kafayı aldığımızda ölünce orada aynı yerinde olmuyor. Yani almış oluyoruz. 39 tane elmas mı aldık biz demin? Neyse. Şimdi burada düz gidecekmişiz ya. Ben de yan tarafa gideceğiz zannettim. Oh, güzel güzel. Ya! Dur bakalım nerede doğacağım? Tamam. Umarım kısadır, yoksa yani düz yerlerde yani uzun yerlerde ölmek istemiyorum, elemek istemiyorum. Böyle kayıyormuş bir de 4 kere. Aa, geldik. Orada yeşil kafayı görebiliyorum. Ölümü de görebiliyorum. Yani biz burada doğacağız aynen. Oha. Bayağı zor. Abi bayağı zor bunlar. Ya iki canım kaldı. Ben umarım bunlarda eğlenmem. Bu yerlerde. Hop geçtim. Bu ne? Ne bu? Bu ne? Şerafettin. Ah, can, can. Ah, aldım. Oh, tamam, tamam. Sakiniz, sakiniz, sakiniz. Ne sakin ya? Diyorsunuz biliyorum. Böyle olmalıyız. Ah, yine Şerafettin. Oğlum Şerafettin hep çıkıyor ya. Neyse çıksın. Özlüyoruz ya. Özlüyorum diyor. Özlüyorum diyorum, istemiyorum ya. Ah, ittirdi, ittirdi. Uy, Necmi. Pardon, Şerafettin abi. Kesin adını yanlış söylediğim için.
Bu da testere. Bunun artık bunun adını koymuyoruz yani. Tehlikeli şeylerin adını koymayacağım. Geçtik. 9 dakikada. Abi bir dakikada bitirebilir miyiz acaba? Level 14'te de bitirelim, tamam. Bana ne ondan? Dakikana. <sighs> Tamam abi. Arkadaşlar bu arada öğretmenimiz Çankırı'ya gitti. Çankırı'da işi varmış, o yüzden yarın EBA yapmıyorum. <laughs> Tamam. Güzel şey yaptı. Yani o yüzden erken video çekebilirim. Bunu baştan söyleyeyim. 10 abone olduk. Hayırlı olsun. Gerçekten mutlu oldum ben. <gasps> Galiba benim arkadaş abone oluyor. Neyse. Evet. Evet abi. Hadi. Evet. Ya da hayır. <laughs> Aa, asansör. Asansöre bindik. Aa, yeşil kafa. Yeşil kafayı göreceğiz. Yeşil kafa buralarda. Değil mi? Oha. Tam canlıyım ama benim için bile bu kadar fazla. Aa, ben burasını hatırladım galiba. Ben buraya da gelmiştim. Ben bunu daha önce oynadım. Oha. <gasps> Abi bakın az kalsın. Bak nazar değiyordu. <laughs> Lütfen bunları yapmayın diyecektim. Lütfen. Bu ne? Oha. Şimdi biz burada mal gibi şeyler yapabiliriz. Yapabiliriz. Oh. Ah! Dur yanlış taraftan. Dur. Dur. Ne oluyor? Aynısı. Abi ne oluyor? Vallahi ben basmıyorum. Böyle geçmeliyiz. Tamam zaten Necmi. Tamam. Hayır. Yanlışlıkla döndürdüm. Ya kamerayı yanlışlıkla döndürdüm.
Hadi hadi. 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 İşte bu. Aynı şeyleri ya abi. Hayır abi, ben geçeceğim ya. Ay olmuyor olmuyor. Ben yapmıyorum abi. Kendisi basıyor. Rahatlayalım diyorum. Tak direkt düşüyor. Yanlış yerde. Geçtik. Gölge ne alaka? Neyse. Bir menüye gidelim. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Aa, level 16. Yani level 15'i bitireceğiz daha. Neyse. İlk yeri bitireceğiz. Bunun da serisini çekiyorum. Bu bölüm 1. Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, mutlulukla kalın. Bay bay.